Sevgili arkadaşlar merhaba, S T Biyoloji YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle endokrin sistemi artık tamamen bitiriyoruz. Üçüncü videomuzdayız. Endokrin sistemi noktalayacağız. Bu süreçte tabii ki kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi gelin başlayalım. Diğer geriye kalan endokrin bezlerimizi görelim, hep beraber işleyelim.
Ich ni san kaisu.
Şimdi sevgili arkadaşlar, bizim burada hormon üreten beşinci bezimiz pankreas. Pankreasa baktığımızda pankreas dediğimiz yapı hem hormon salgılayan hem de sindirim enzimi üretebilen karma bir bezdir. Bak, karma bez ne yapıyormuş? Hem hormon üretiyormuş hem de sindirim enzimi üretiyormuş. Burada egzokrin bez olarak sindirim enzimlerini üretiyor. Endokrin bez olarak ise insülin ve glukagon dediğimiz hormonları üretiyor. Bak, pankreasa baktığımızda yapısında bir asinar hücrelerini görüyoruz, bir de Langerhans adacıklarını görüyoruz. Asinar hücreleri sindirim enzimlerinin üretildiği yerdir. Langerhans adacıkları ise insülin ve glukagon hormonlarının üretildikleri yerlerdir. Burada Langerhans adacıklarında iki tip hücremiz var bizim. Bir alfa hücreleri var, bir de beta hücreleri var. Alfa hücreleri glukagon salgılarken beta hücreleri ise ne yapıyor? İnsülin hormonu salgılıyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, pankreasın üretmiş olduğu ilk hormonumuz bizim insülin hormonu. İnsülin hormonuna baktığımızda Langerhans adacıklarının beta hücreleri tarafından salgılanan bir hormondur. Kandaki glikozun vücut hücrelerine geçmesini sağlayan ne yapacak? Kan şekerini düşürecek. Demek ki ne zaman devreye girmesi gerekiyor? Kan şekeri normalin üstüne çıktığı zaman devreye girmesi gerekiyor. Beyin hücreleri hariç tüm vücut hücrelerinin glikoza geçirgenliğini arttırıyor. Bir tek beyin hücrelerine etki etmiyor. Glikozun fazlasını kas ve karaciğerde neye dönüşmesini sağlayacak? Glikojene, glikojene dönüşmesini sağlayıp o şekilde depo edilmesini sağlayacak. Kas hücrelerinin ve yağ hücrelerinin kandan daha fazla glikoz almalarını uyaracak, protein sentezini hızlandıracak. Böylelikle kandaki şeker seviyesini düşürmüş olacak. Şimdi sevgili hocam, burada insülin hormonunun eksikliğine bağlı olarak bizim karşımıza ne çıkıyor? Şeker hastalığı çıkıyor. Diabetes mellitus dediğimiz hastalık. Şimdi şeker hastalığı iki şekilde oluyor. Bir tip bir diyabet var, bir de tip iki diyabet var. Tip bir diyabete baktığımızda bak, tip bir diyabette otoimmün bir hastalık söz konusudur. Otoimmün bir hastalık demek ne demektir hocam? Bağışıklık sisteminin kendisinin sebep olduğu bir hastalık demek. Bakın, bu çocukluk yaştan itibaren ortaya çıkan kalıtsal olarak gelen şeker hastalığıdır. Ne yapıyor? Bak, bu bireylerde vücut insülin hormonu üretemiyor. Beta hücrelerinin tahribatı söz konusudur. Bu bireyler ne yapmak zorundadır? Ömür boyunca insülin iğnesi vurulmak zorundadır. Tip iki diyabete baktığımızda tip iki diyabet genellikle obeziteye bağlı olarak ortaya çıkan şeker hastalığıdır. Bu bireylerde vücut insülin hormonu üretiyor.
Ama burada reseptör tahribatı söz konusu. Hedef hücrelerdeki reseptörlerde tahribat meydana geldiği için insülin ne yapamıyor? Hedef hücreyi uyaramıyor. Böylelikle bu bireylerde de ne oluyor? Şeker ortaya çıkıyor. Bak, normal şartlar altında sağlıklı bir bireyin idrarında glikoz bulunmaz. Boşaltım sisteminde söyleyeceğiz ama şeker hastalarının idrarında glikoza rastlanır. Şeker hastalarında hücrelere yeterli miktarda glikoz geçmediği için hücreler enerji elde etmek için ne yapıyorlar? Yağ asidi ve amino asit kullanıyorlar. Yağ asidi ve amino asit kullandıkları için kanda ve idrarda amonyak ve üre oranı ne oluyor? Artış gösteriyor. Aynı zamanda proteinler yetersiz olduğundan ne olacak? Yaralar geç iyileşecek. Bu da şeker hastalarında ortaya çıkan problemlerden bir tanesidir. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi bizim pankreastan üretilen ikinci hormonumuz glukagon hormonu. Langerhans adacıklarının alfa hücreleri tarafından salgılanıyor. Kandaki glikoz seviyesini arttırıcı yönde etki yapıyor. Kan şekeri normalin altına düşerse glukagon salgısı artacak ve kandaki şeker seviyesi arttırılmaya başlanacak. Açlık durumunda kan şekeri düştüğünde salgılanan glukagon karaciğerde bulunan glikojenin yıkımını sağlayıp glikoz olarak kana verilmesini sağlayacak. Aynı zamanda yağ dokularında yağ yıkımını sağlayacak. Hocam kaslarda da glikojen var. Niye onu parçalamıyoruz? Bak sevgili arkadaşım, kaslardaki glikojeni oluşturan glikozlar fosfat içeriyor. Kimseye söyleme, aramızda kalsın. Fosfat içerdiği için kana geçemiyor. Kas hücresinin içerisinde kullanılabiliyorlar. Bu yüzden kaslardaki glikojen kan şekerine yükseltemez. Şimdi sevgili arkadaşlar, gelelim insülin ve glukagonun kan şekerini nasıl etkilediğini, nasıl düzenlediği mekanizmasını görmeye. İnsülinin etkisinden bahsedelim. İnsülin etkisinde kandaki şeker seviyesi artıyor. Kandaki şeker seviyesinin artmasıyla beraber pankreas uyarılıyor. Beta hücreleri tarafından insülin salgılanıyor. İnsülin salgılanmasıyla beraber hücreler ne yapıyor? Glikozu içeri almaya başlıyor. Böylelikle kan şekeri düşürülmüş oluyor. Eğer kan şekeri düşük olursa hocam, kan şekeri düşük olursa bu sefer yine pankreas uyarılıyor. Pankreastan alfa hücrelerinden glukagon salgılanıyor. Karaciğeri uyarıyor. Karaciğerde glikojen glikoza dönüşüp kana veriliyor. Böylelikle kan şekeri ne oluyor? Arttırılmış oluyor. Bak burada size bir tane tüyo vereyim. Sakın ha unutmayın. Ö S Y M'nin denemelerin en çok sevdiği şeydir. Kan şekerini arttıran hormonlar. Kan şekerinde glukagon, kortizol, adrenalin ve S T H dediğimiz büyüme hormonları arttırıyor. Glukagon ve adrenalin glikojeni glikoza çevirerek kan şekerini arttırıyor. Kortizol ne yapıyor? Protein ve yağları glikoza çevirerek kan şekerini arttırıyor. S T H dediğimiz büyüme hormonu ise yağların kullanımını arttırarak ne yapıyor? Kan şekerini arttırıyor. Glukagon, kortizol, adrenalin ve S T H kandaki glikoz seviyesini arttırıyormuş. Kim azaltıyor? İnsülin hormonu azaltıyor.
Şimdi gelelim sevgili arkadaşlar, altıncı hormon üreten bezimiz eşeysel bezleri. Üreme sistemi hormonları erkeklerde testislerde, kadınlarda ise ovaryumlarda üretiliyor. Eşeysel bezler yani testis ve ovaryumlar hem üreme hücrelerini hem de hormon üretmeleri nedeniyle karma bez olarak nitelendiriliyor. Bak öğrendiğimiz ikinci karma bez oldu. Birincisi neydi? Pankreasta. İkincisi ne oldu? Eşeysel bezler oldu. Burada üç çeşit bizim üreme hormonumuz var. Nedir bunlar? Östrojen, progesteron ve testosteron dediğimiz hormonlardır. Hipofiz bezinden salgılanan hormonlarla ne yapılıyor? Çalışması düzenleniyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, ilk olarak burada ovaryum yani yumurtalıktan salgılanan hormonlara bakalım. Bizim burada iki tane hormonumuz var. Bir tanesi östrojen, diğeri ise progesteron hormonları. Östrojen hormonuna baktığımızda östrojen hormonu hipofiz bezinden salgılanan F S H hormonunun etkisiyle folikülleri uyaracak ve bu folikül adını verdiğimiz yapılardan salınacak. Ne işe yarayacak? Mitoz bölünmeyi hızlandırarak döl yatağı dediğimiz kısmın duvarı var. Endometrium, bak şekilde görüyoruz. Bu endometriyumun kalınlaşmasını sağlayacak. Bizim için önemli bu endometrium. Niye? Embriyo gelip buradan bir süre beslenecek, buraya tutunacak. Uterus hücrelerinde bol miktarda kan damarının gelmesini sağlayacak. Dişilere özgü ne yapacak? İnce ses gelişimini sağlayacak. Üreme organlarının gelişimini sağlayacak. Dişiye özgü vücut yapısının oluşmasını sağlayacak. Yani ikinci eşey karakterlerinin ortaya çıkmasını sağlayacak. Progesteron dediğimiz hormon ise hipofizden salgılanan L H hormonunun etkisiyle salınacak buradan. Yumurtalıklarda korpus luteum dediğimiz sarı cisim var. Üreme sisteminde bahsedeceğiz. Folikülün yırtılması sonucunda oluşacak. Gebelik süresince ise nereden salgılanacak? Plasentadan salgılanacak. Embriyonun tutunması için döl yatağının hazırlanmasını sağlıyor. Hani az önce bahsettik ya östrojenle endometrium. Buranın hazırlanmasını sağlıyor. Yani endometriumun gelişmesini sağlıyor. Fallopi tüpü hücrelerinde besin depo edilmesini sağlayacak. Gebelik durumunda ise döl yatağında kas kasılmasını önleyip gebeliğin sürmesini sağlayacak. Eğer progesteron miktarı azalırsa düşük meydana gelecek. Şimdi sevgili arkadaşlar, bizim ikinci eşeysel bezimiz testisler, erkeklerde bulunuyor. Testislerin seminifer tüpçüklerindeki Leydig hücreleri tarafından salınan bir hormon olan testosterondan bahsedeceğiz. Testosteron hormonu eşeysel olgunlaşmayı sağlıyor. Erkeklere özgü kıllanma, ses kalınlaşması, kas gelişmesi gibi ikinci eşey karakterlerinin oluşmasını sağlayacak. Ergenlikten itibaren spermlerin olgunlaşmasını sağlayacak. Şimdi sevgili arkadaşlar, gelelim yedinci hormon üreten bezimiz timus bezine. Timus bezi nerede bulunuyor? Göğüs kafesinin ortasında bulunuyor. Şu orta kısımda, göğüs boşluğunda bulunuyor. Ne işe yarıyor? Lenf sistemine dahil olan bir organdır. Bağışıklıkta etkili olacak. İlerleyen süreçte daha çok bahsedeceğiz. Yeni doğan bebeklerde büyük olan bu bez yaş ilerledikçe küçülüyor. Çocukluk dönemindeyken ise maksimum aktiviteye sahiptir. Timus bezi bağışıklık sistemi hücrelerine ait olan T lenfosit hücrelerinin işlevsellik kazandığı yerdir. T lenfositleri de yine dolaşımda çok daha detaylı vereceğiz. Timus bezi T lenfositlerin timusta veya Diğer lenf sistemi organlarında gelişmesinde ve bulunmasında önemli rolü olan timik hormon üretiyor. Timus hormonları aynı zamanda hipofizden salgılanan L H ve F S H hormonlarının salınmasında ne yapıyor? Baskılıyor. Şimdi sevgili arkadaşlar bizim burada son hormon üreten bezimiz sekizinci epifiz bezi. Epifiz bezi dediğimiz, hatırla sinir sisteminde aslında bahsettik epifiz bezinden. Epitalamusun bir uzantısıydı. Ara beyinde bulunan çok ufak bir bezden bahsediyoruz. Melatonin yani karanlığın hormonu adı verilen hormonun salgılanmasını sağlıyor. Hormonun salgısı göze giren ışığın retina üzerine düşmesiyle kontrol ediliyor. Karanlık ortamda melatonin salgısı ne oluyor? Artmaya başlıyor. Mevsimsel geçişlerde gün uzunluğuna bağlı olarak ortaya çıkan değişikliklerle ilgili vücuttaki işlevleri düzenliyor. Biyoritmi düzenliyor. Aynı zamanda unutmayın, melatonin hormonu erken ergenliğe de geçişi ne yapıyor? Engelliyor. Diğer hormonlar dediğimiz kısım vücudumuzdaki diğer organlar tarafından salgılanan hormonlardır. Diğer sistemlerin içerisinde sırası geldiğinde bahsedeceğiz ama bize bir ön bilgi olsun. Bu yüzden bunlara da yine dikkat edelim endokrin sistemi içerisinde. Şimdi burada ilk olarak gastrin hormonu var. Gastrin dediğimiz hormon mide hücrelerinden salgılanıyor. Kanla taşınarak mide bezlerini uyarıyor ve mide bezlerinin mide öz suyu salgılamasını sağlıyor. Yani mide öz suyunun salgısını artırıyor. Enterogastrin dediğimiz hormon on iki parmak bağırsağından salgılanıyor. Yani duodenum dediğimiz kısımdan salgılanıyor. Bu hormon açlık anında mide bezlerinin mide öz suyu salgılamasını durduruyor ve mide hareketlerini yavaşlatıyor. Gastrin ve enterogastrin antagonist çalışan hormonlardır. Birbirine zıt çalışırlar. Şimdi bir diğer hormonumuz sekretin hormonu. Sekretin hormonu yine on iki parmak bağırsağından salgılanıyor. Yani duodenumdan salgılanıyor. Sekretin hormonu kanla taşınarak karaciğer ve pankreas uyarıyor. Karaciğerden safranın üretilmesini ve salgılanmasını başlatıyor. Pankreastan ise bikarbonat iyonlarının salgılanmasını sağlıyor. Kolesistokinin hormonuna baktığımızda yine on iki parmak bağırsağı duodenumdan salgılanıyor. Kanla taşınıp kimi uyarıyor bu sefer? Safra kesesi ve pankreası uyarıyor. Ne işe yarıyor? Safra kesesinden safra öz suyunun salgılanmasını, pankreastan ise sindirim enzimlerinin salgılanmasını sağlıyor. Bak bu iki hormon birbirine çok karıştırılır. Ne olur birbiriyle karıştırma. Sekretin karaciğeri ve pankreası uyaracak. Kolesistokinin ise safra kesesiyle pankreası uyaracak. Şimdi sevgili arkadaşlar bizim burada bahsedeceğimiz son iki hormon asetilkolin ve histamin hormonları. Asetilkolin hormonu kalbe giden parasempatik sinirlerden salgılanıyor. Vagus sinirinden salgılanıyor. Kalp atışlarını yavaşlatıyor. Histamin dediğimiz ise bazofil ve mast hücrelerinden salgılanan bir hormondur. Bu hormonun etkisiyle kılcal damarlar genişliyor ve geçirgenlikleri artıyor. Kılcal damarlarda süzülme arttığından ödem oluşumuna sebep oluyor. Yaralanmalarda ve enfeksiyon anında.
Evet sevgili arkadaşlar, şimdi endokrin sistemde son olarak endokrin kontrol mekanizması yani feedback mekanizmasından bahsedeceğiz. Şimdi feedback mekanizmasında bizim bir pozitif feedback'imiz var, bir de negatif feedback'imiz var. Pozitif feedback dediğimiz hipofizin sürekli olarak bir endokrin bezi uyarıp hormon üretimini salgılamasıdır. Geri bildirim mekanizmasında hem uyarı hem de tepkinin arttığını görebileceğiz. Mesela hipotalamustan ne oluyor? Oksitosin salgılanıyor. Oksitosin nerede gidip depolanıyor? Hipofizin arka lobunda depolanıyor. Buradan oksitosin salgılanıyor, süt bezlerini uyarıyor ve buradan sütün salgılanmasını sağlıyor. Buradaki sütün salgılanması süreci bize ne olarak geliyor karşımıza? Pozitif feedback olarak geliyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, ikinci durum ise negatif feedback mekanizması, negatif geri bildirim mekanizması. Burada ne oluyor? Bir endokrin bezden salgılanan hormon vücutta gerekli aktiviteyi gösterdikten sonra hipofizi etkileyerek hipofizin hormon salgılamasını engellemesi olayıdır. Negatif geri bildirim mekanizmasında hormonun etki ettiği hücrelerde sentezlenen ürün hormon salgılayan endokrin bezin aktivitesini baskılar. Bak, negatif feedback mekanizması çok gelir. Burada birkaç tane örnek vereceğim size. Şimdi bunlardan birincisi bak, hipotalamustan G N R H salgılanıyor. Üreme ile ilgili olan uyarıcı faktördür. Hipofizin ön lobunu uyarıyor. Buradan L H ve F S H hormonları salgılanıyor. L H hormonu Leydig hücrelerini uyarıp testosteron salgısını ve spermatogenezi başlatıyor. F S H ise Sertoli hücrelerini uyarıp burada yine spermatogenez ve inhibine neden oluyor. Burada inhibin ne yapıyor? Gidip hipofizin ön lobunu uyarıp negatif feedbackle salgının azaltılmasını, durdurulmasını sağlıyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, şimdi size dört tane daha negatif feedback mekanizmasından bahsedip endokrin sistemi tamamen bitiriyorum. Şimdi birincisi hipotalamusla hipofiz bezinden salgılanan A D H hormonundan bahsediyoruz. A D H hormonu ne yapıyor? Negatif geri bildirimle kontrol ediliyor. T S H hormonu, tiroid stimüle edici hormon, negatif feedbackle kontrol ediliyor. F S H hormonu yumurtalığı uyarıp östrojen salgılanmasını sağlayacak, negatif feedback'i söz konusudur. A C T H hormonunda kortizol hormonuyla negatif feedback'i söz konusudur diyebiliriz. Böylelikle endokrin sistemi üç video üzerinde bitirmiş olduk. Videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda destek ve hareket sistemiyle sizlerle birlikte olacağız. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.